İtiraz dilekçesinin dilekçelerinin belediye meclisinde değerlendirerek gereğinin yapılmasını arz ederim. Bu konuyu arkadaşlarımız biliyor. Bence bu dilekçeyi tekrar görüşmek üzere İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Evet, bu konuda herhangi bir sorusu olan arkadaşımız var mı? Yoksa bu dilekçenin İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden...
Başkanım, başkanım e, bu konu biz geçen defa e, gündeme gelmişti.
Evet.
Bunu tekrar e, göndermeye gerek var mı komisyona?
Evet. Var. Tek askı süresinde şey yaptığı için, itiraz ettiği için İmar Komisyonu'nda tekrar bunun incelenmesi gerekiyor.
Ama bu iş sonuçta gene uzayacak yani.
Ama prosedür o şekilde, ne yapalım ya? Evet.
Peki başkanım.
İmar Komisyonu havalesini kabul edenler, etmeyenler, evet, etmeyenler el kaldırsın göreyim bakalım. Grup olarak neden kabul etmiyorsunuz? Daha evvel görüşüldü diye mi?
Evet başkanım.
Peki, daha evvel görüşüldü diye kabul etmiyoruz.
Mecliste karar vermeliyiz artık başkanım.